Videomu izleyen herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte simit poğaça yapacağız.
iki yüz elli mililitrelik su bardağı ile bir su bardağı ılık sütüm var. Bunu kasenin içerisine alıyorum. Yine aynı ölçüde bardakla ılık sütümü, ılık suyumu pardon ekliyorum. Yani bir su bardağı ılık süt, bir su bardağı da ılık su ekledim. üç çorba kaşığı toz şekerimi ilave edeceğim. Bu mayamın aktive olmasını sağlayacak. Eğer instant maya kullanıyorsanız bu işlemleri yapmanıza gerek yok. Direkt unu açıp ortasına sıvı malzemeleri koyup yoğurmaya başlayabilirsiniz. Ama böyle toz maya veyahut da paket yaş maya kullanıyorsanız mayanın aktive olması için bu şekilde bekletmeniz gerekiyor. Biraz karıştırıyorum ve yaklaşık bir on dakika kadar mayamı bekleteceğim. Yaş mayada da aynı işlemi yapabilirsiniz. Yalnızca instant maya kullanıyorsanız bu safhaya gerek kalmıyor. Direkt unu açıyorsunuz. Ortasına suyu, sütü, mayayı, şekeri, unun etrafına da tuzunu koyup yoğurma işlemine başlayabiliyorsunuz. Şimdi ben bir süre, bir on dakika kadar mayanın köpürmesini, kabarmasını bekleyeceğim. Gördüğünüz gibi yüzeyde mayalanmadan dolayı böyle bir köpüklenmeler oluştu. Bir çay bardağı klasik çay bardağıyla sıvı yağım var. Yine aynı çay bardağıyla da eritmiş olduğum tereyağı veya margarin de kullanabilirsiniz. İçerisine ekliyoruz. Bir adet de yumurta kullanacağım. Bunu da içerisine ekleyip şöyle bir karıştıracağım. Şimdi unumu eklemeye başlayabilirim. Yine iki yüz elli mililitrelik su bardağıyla unumu koymaya başlıyorum. Bu safhada tuzumu ekleyeceğim. Bir dolu tatlı kaşığı da tuzum var. Bunu da ekliyorum. Biraz un ekleyip böyle spatula ile karıştırdıktan sonra elle yoğurma safhasına başlayacağım. Birden unu boşaltmıyorum. Önce üç su bardağı kadar ekleyeceğim. Böyle karıştıracağım. Ardından da elle yoğurmaya başlayacağım.
Toplamda iki yüz elli mililitrelik su bardağıyla yedi su bardağı un kullandım ama yedi su bardağı un diye siz birden bu unu boşaltmayın. Yine kontrollü olarak ele yapışmayan bir hamur elde ettiğinizde un koymayı bırakın. Kabın altına çok az un serpiştirdim. Şimdi kapağımı kapatıyorum. Bir sofra bezine veya ince bir battaniyeye sararak yarım saat, bir saat kadar hamuru mayalanmak üzere bırakıyoruz. Şimdi biraz maya kokusu gitsin diye yoğuruyoruz. Tam kıvamında pürüzsüz bir hamur olmuş. Şimdi hamuru bezelere ayırıp en keyifli, en zevkli tarafı olan şekil verme aşamasına geçeceğiz. Hamurumu on altı eşit parçaya böldüm. Büyük bir mandalina gibi düşünebilirsiniz bezeleri. Bu şekilde yuvarlıyorum. Önce içe içe katlıyorum hamuru, bezeyi. Şöyle içe içe biraz katlıyorum. Ardından da yuvarlıyorum. Parmaklarınızı bir kafes gibi yapın. Hafif orada bir bombelik olacak. Avucunuzun içinde bezeyi döndürüyorsunuz. Hazır. Bezelerimiz hazır. Şimdi ilk yaptığım bezeden başlayarak şekil vermeye başlıyorum. Bir poğaça şekli vereceğiz. Önceden yarım çay bardağından biraz fazla pekmezim var. Onun da üzerine, bardağın üzerini suyla tamamladım. İyice karıştırdım. Gördüğünüz gibi kavrulmuş susamım var. Ve içerisine kaşar peynir kullanacağım. Kaşar peynirlerini de böyle küp küp doğradım. İster rendeleyebilirsiniz, isterseniz de dilim halinde de bütün olarak da kullanabilirsiniz. Açtım. İçerisine biraz kaşar peynir dolduracağım. Ve kapatalım.
İster oval şekil verin, isterseniz de yuvarlak. Ama pastanelerde gördüğünüz ovaldir. Şu şekilde hamurumu hazırlıyorum. Daha sonra bunu pekmeze ve susama buladıktan sonra tepsiye dizeceğim. Bunu da bütün hamurlarım hazır olduktan sonra yapacağım. Bütün hepsini bu şekilde tamamlayacağım. Ve ondan sonra pekmezli suya, susama batırıp yağlı kağıt serdiğim tepsiye dizeceğim. Gördüğünüz gibi tüm bezelere oval bir şekil verdim. İçerisine kaşar peynir koydum. Arzu ederseniz siz beyaz peynir de kullanabilirsiniz. Şimdi önce pekmeze, sonra da susama batıracağız. Yine ilk önce hangi bezeyi hazırladıysam onunla başlıyorum. Pekmeze batırıp şöyle sıyırarak alıyorum. Ardından da susama ve yağlı kağıt serdiğim tepsiye diziyorum. Birinci tepsi hazır olur olmaz bunu fırına vereceğim. Bu fırındayken ikinci tepsiyi hazırlamaya başlayacağım. Hiç tepsiye sıkıştırmıyorum. Tepside de kabaracaklar. Birbirlerine yapışıp şeklinin bozulmasını istemiyorum. Keskin bir bıçak alıp üzerlerine şöyle çizikler atıyoruz. Yuvarlakta şekil verebilirsiniz, ovalde şekil verebilirsiniz. Tamamen size kalmış. yüz doksan derecede fırınımı ısıttım. Üzeri kızarana kadar arada bir fırını kontrol edeceğiz. Ve fırından çıkarıp bu sefer hazırladığımız ikinci tepsiyi fırına vereceğiz. Poğaçalar nar gibi kızardı. Kaşar peynirli simit poğaçamız altı da kızarmış. Çok sıcak ama şöyle bölüp içini size göstermek istiyorum. Peynirimiz erimiş. Bu tarz kaşar peynirli poğaçalar hazırladığınızda sıcak sıcak yemenizi tavsiye ediyorum. Afiyet olsun. Umuyorum videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşünceye kadar sağlıkla kalın. Kendinize çok dikkat edin.